Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Kalp krizi geçirmiş hastaların sürekli takip ve tedavisi nasıl olmalıdır?
Gerek koroner arter hastalığı tedavisinde kullanılacak ilaçlar, gerekse balon, stent ve bypass gibi girişimsel işlemler damar hastalığını ortadan kaldırmamaktadır. Bir kere kalp krizi geçirdiyseniz ömür boyu kalp damar hastasısınız demektir. Dikkat edilmediğinde koroner damarın aynı veya farklı bölgesinde yeni darlıklar ortaya çıkabilir veya hafif olan darlıklar ilerleyerek ciddi darlık haline gelebilir. Bu durum deprem yaşamış bir evin gerek eğer yıkılıp enkaza dönmediyse az çok bir hasar almış olduğu, gerekse artık deprem bölgesinde olduğu hakikatinden dolayı gelecek depremlere karşı her an hazır olması gerekmesine benzer. Kalp krizi sonrası kardiyoloji poliklinik sürecinde ilk aşama kalpteki hasar düzeyini ve ciddiyetini belirlemektir. Hasarın düzeyi ve ciddiyeti hastanın takip ve tedavi sürecinin planlanmasında önemlidir. Bu durum bir evin deprem sonrası aldığı hasar düzeyinin belirlenerek tadilat ve güçlendirmenin planlanmasına benzer. Kalp krizi sonrası kardiyoloji poliklinik sürecinde ikinci aşama damar yatağının koronerler dışı bölümlerindeki olası sorunların tespitidir. Bu durum bir su tesisatının borularının bir kısmında tespit edilen paslanmanın diğer kısımlarında da paslanma olabileceğini göstermesine benzer. Kalpteki hasar düzeyi, koroner ve koroner dışı damar hastalığının yaygınlığı ve eşlik eden kalp damar hastalıkları risk faktörleri göz önünde bulundurularak hastanın ilaç tedavisi, diyeti, yaşam tarzı değişiklikleri ve kardiyoloji polikontrolü süreçleri kardiyoloğunuz tarafından planlanacaktır. Unutmayalım ki kalp krizini sağ salim atlatmak yeniden doğmak gibidir. Size bahşedilen bu fırsatı heba etmeyin. Kalbinizin fay hattı üzerinde olduğu deprem oldukça aklınıza gelmesin. Temellerinizi yani kalbi ve damarlarınızı sürekli kontrol ettirin ve güçlendirin.